Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere söz verdiğim gibi ikinci bir videoyu da hazırlıyorum arkadaşlar. Sadece altcoin'lere bakacağız. Bu altcoin'ler de sizden gelenler olacak arkadaşlar. Burada paylaşılan altcoin'ler benim tercih ettiklerim, seçtiklerim değil arkadaşlar. Sizlerin isteği üzerine bakacağım altcoin'ler. Yani burada görmüş olduğunuz altcoin'leri direkt koşa koşa gidip satın almayın arkadaşlar. İyi veya kötü şeklinde destek ve dirençlerini belirterek sizlere güzel bir video sunmak istiyorum. Bu tarz videoların devamı için de kanalımıza abone olup like bırakmayı unutmayın arkadaşlar. İnanın çok güzel motivasyon oluyor. İlk inceleyeceğimiz proje arkadaşlar AVAX. AVAX'ı birçok arkadaşımız sormuş durumu nedir diye. AVAX için şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Baktığımız zaman şu şekilde bir direnç bölgesi varmış daha önceden ve şimdi o direnç bölgesi kırılarak destek haline dönüşmüş ve bir yutan mum da gelmiş olarak gözüküyor. Baktığımız zaman da hacimli bir şekilde gelmiş bu alım. Momentumuna baktığımızda arkadaşlar, momentumda çok güzel bir hype yaptıktan sonra bir geri çekilme yaşamış. Ancak fiyata baktığımız zaman bir o kadar geri çekilme durumu yok. Bunda şöyle bir senaryo görebiliriz. Şimdi bir direncimiz de bizim burada var. Fiyatın bir süre bu şekilde bir yatay gitme durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Hani bunda şu kırmızıya temasıyla alım yapılabilir. Diğer türlü bu ara bölgede veya üst kısım kırılmadan bakmanın çok bir gerek olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Zaten baktığımız zaman ATH seviyesini aşamamış, 59 dolarda kalmış ve burada da bir direnç bölgesiyle karşılaşıyor diyebiliriz. Bir sonraki coin'imiz Mina arkadaşlar. Mina'ya bakıyoruz. Mina'da da bir kırılım gelmiş arkadaşlar. 3.95'i daha önce direnç olarak söylemiştik. Bunlar eski çizimler arkadaşlar. Çizimsiz olanlar da var. Çizimsiz olanları da birlikte çizeceğiz. Yine eğitim tarzında bir video olmaya devam edecek. Daha önceki kırılımlar fake out olarak kalmış ve alt desteğe gelmiş arkadaşlar. 2.65 civarı çok sağlam bir destek edilmiş durumda. Şu an için söylenebilecek şey şu. Evet, bir yükseliş hareketi var ancak burada bir retest de alım yapılabilir ama çok da mantıklı bulmuyorum arkadaşlar. Sebebi şu, çünkü fiyat kendini yukarıya doğru atmış. Daha fazla gidebilir mi? İlla ki gidebilir. Bununla herhangi bir şeyim yok. Ancak şu bölge şu an bir retest kıvamında. Düşük zaman dilimlerine bakmak istiyorum bir de bunun nasıl bir yapı oluşmuş diye. Yani baktığımız zaman çok hoş bir görünüm yok RSI üzerinde. O yüzden hani çok alma taraftarı değilim. Elinde olanlar ise takip edebilir. Daha yükselme potansiyeli var. Ama yani çok da yükseleceğini zannetmiyorum. Çünkü çok kötü kapatmış yani bu 4 saatlik kapanış böyle gelirse bu hiç hoş bir kapanış değil. Aşağı doğru gitme ihtimalleri var. Destek olarak da 3.2'leri takip edebiliriz. Mina özelinde. GT'yi birçok arkadaşımız sormuş. GT'yi inceleyelim hemen. Gate token üzerinde herhangi bir çizimimiz yokmuş. Hemen günlük grafiğe geçip bir çizim yapalım arkadaşlar. Fiyatın bu bölgeyi destek olarak edindiğini görüyoruz. Bunu şu şekilde yapsak daha güzel olur. Daha güzel bir görünüm elde etmiş oluruz. Şimdi fiyattaki görünüm bu şekilde arkadaşlar. Buradaki olayımız ne bizim? Gate token arkadaşlar bir çanak yapmış, ardından bir cup and handle. Burada arkadaşlar Gate güzel gözüküyor bu arada, onu söyleyeyim. Şuranın kırılımıyla birlikte 4.92'nin kırılımıyla birlikte de tekrardan bir roketleme yapabilir. Hedefleri neresi olabilir diye soracak olursak şurası güzel bir hedef olarak gözüküyor, 6.21'ler. Zaten baktığımız zaman şu anki fiyattan %35'lik bir durum yapıyor. Ancak buradan alırsanız terste kalma ihtimaliniz var. Yukarıya kıramazsa şey yapamazsınız. Doğru alım yapamazsınız. Buradan gelip şu şekilde alarm ekle diyerek buradaki kırılımdaki hacme bakarak arkadaşlar alım gerçekleştirirseniz sizin için en doğrusu olacaktır diye düşünüyorum. Günlük kapanışı falan harika gözüküyor bu arada. GT cidden iyiymiş. Hoşuma gitti yani, beğendim görüntüsünü. Şuraların kırılımıyla da aslında denenebilir de çok da mantıklı değil ya bu. Şöyle bir direnç olma olayı da var. Evet, bu şekilde arkadaşlar böyle bir direnci var. Buranın üzerinde tutulması ile birlikte zaten şuraya, ya ben bunun kıracağını düşünüyorum da. Yani gözüme güzel gözüktü ancak piyasa koşulları izin verirse güzel gidebileceğini düşünüyorum. Hani şimdilik aceleci olmaya gerek yok. Takip etmenizi tavsiye ederim ama GT'yi. Met'i sormuş bir arkadaşımız. Met'e bakıyorum. Met pump yemiş. Keşke ilk sorduğunda baksaymışız. %8'lik bir yükseliş hareketi göstermiş. Hacim de fazla. Güzel bir hacim de gelmiş arkadaşlar. Şu bölge kritik öneme sahip gibi gözüküyor. Şu aralık şeklinde. Şu an bu aralığın üzerine çıkmış arkadaşlar da. Çok tuhaf hareketleri var bunun. Hacmi kaç acaba? Şöyle bir genel görünümüne bakalım. Yani tepeden baktığımız zaman arkadaşlar %70 düşen bir ürün. Ve ilk fiyatları buralar. Çok sağlam bir konumu yok burada. Ancak şöyle RSI'da da bir şişkinlik var ama bunu eğer ki yukarı yönlü gidecekse de arkadaşlar bir süre böyle takılmak zorunda gibi geliyor bana. Hani çok fazla bir hareket yapabileceğini zannetmiyorum. Bir süre yatay gidecekmiş gibi gözüküyor. Eğer ki yukarı gidecekse, yukarı gitmeyecekse de zaten önemli bir direnç aralığına gelmiş. Buradan aşağı vurup kendine intihar edebilir diye düşünüyorum. Bu tarz bir coin almayı tercih etmiyorum. Şey açısından söylüyorum. Metin ne işe yaradığını bilmiyorum arkadaşlar.
Arka planı dolu mu boş mu bilmediğimden ötürü o konuda yorum yapamayacağım. Ancak teknik analiz açısından baktığımız zaman önemli bir dirence geldiğini, günlük kapanışıyla da birazcık takip etmek lazım. Hacim gelmiş ama devam edecek mi edemeyecek mi görmek lazım. Ben yatay gidebileceğini düşünüyorum. Alice'i soran arkadaşlarımız olmuş. Alice'e baktığımızda arkadaşlar direnç bölgesine kırılım yapmış, ardından bir retest yapıyor şu anda. Bakalım bu retest olumlu olacak mı? Günlük grafik olarak baktığımızda arkadaşlar RSI trende gelmiş. Yani bu şu demek oluyor. Bu Alice bu trend üzerinde tutunduğu sürece tekrardan yukarı yönlü konuşma ihtimalimiz devam edebilir gibi gözüküyor. Yani şu an Alice retest arkadaşlar. Bence Alice buradan hani ufak ufak toplanabilir diye düşünüyorum. Şu an retest'te bu olumlu olursa zaten RSI trend üzerine de denk gelmiş. Alice'de yukarı yönlü hareket devam edebilme ihtimali var. Zaten şöyle bir cup and handle şeyi de var, retest. Güzel aslında. Alice fena gözükmüyor ama bir GT kadar iyi gözükmüyor. Ama bu da güzel gözüküyor yani. Güzel bir kırılım yapmış. Hacimli bir kırılım gelmiş. Şu anda da hacimsiz bir retest geliyor. Tekrar hacimli bir yükseliş gelirse Alice devam eder diye düşünüyorum. Direnç olarak da şu tepeyi alabiliriz arkadaşlar. 24.10'u yani. Swipe sorulmuş. Swipe'a bakıyoruz. Swipe üzerinde de arkadaşlar günlük kapanışla birlikte yukarı yönlü hareket devam edebilir. Şu mum formasyonu daha önce Bitcoin'de gördük. Ve şu kısmı açtığı zaman, yani 3.67 üzerinde tutunduğu zaman yönü yukarı olacaktır çok yüksek ihtimalle. Zaten çizimler belli arkadaşlar. 4.31, 3.82 şeklinde dirençlerimiz mevcut. Bu dirençlerden alacağı tepkiye göre hareket etmek gerekiyor. Aralık olarak Swipe üzerinde bir uyumsuzluk var da bir FOMO'su var arkadaşlar bunun. Bir yerlerde yakım olacağını falan da okumuştum. Yakım olma haberleri de fiyatlamış olabilir. Ancak genel itibariyle zaten Swipe altı dolu bir proje. Ve logaritmik anlamda da şöyle gözüken bir durumu var. Hani bu üstte değse zaten 7.2 dolar falan yapıyor. Tabi boğa devam ederse bunu üste doğru kırdığında daha fazla bir hareket yapabilir. Bu da 10-12 dolar. Yani benim mantıki hedefim 10-12 dolar swipe'larda. Ama gelir gelmez tartışılır arkadaşlar. Bir swipe üzerinde FOMO oluşup milletin al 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 demesi gerekiyor. BNB soran arkadaşlarımız olmuş. Bir de BNB'ye göz atalım. Şimdi çizimleri nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Destek ve direnç bölgelerini bulmamız gerekiyordu. Fiyatın tepki aldığı kısımlara dikkat etmemiz gerekiyordu. Mesela bu bölge BNB için önemli bir kısım arkadaşlar. Daha önce buraya geldiğinde aşağı doğru kusmuş yani. 185 dolara kadar kusmuş 350'den. Şimdi tekrardan bu bölgenin üzerindeyiz. Başka bir destek konumu olarak bakarsak şurada bir yutan mum görüyoruz arkadaşlar. Bu seviyenin de Önemli bir seviye olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada da alıcı satıcı baskısının olabileceğinden bahsediyor grafik bize. Ve bir sonraki kısma geldiğimizde arkadaşlar şu bölgede bir yutan ayı görüyoruz. Burayı da direnç olarak algılayabiliriz. Şunu biraz daha aşağı alırsak şu şekilde. Bu şekilde aldığımız zaman da buranın da bir direnç olabileceğini görüyoruz. Bazı destek ve direnç bölgelerini belirledik. Şimdi bu bölgeler üzerinden bir tahmin yürütmemiz gerekiyor. Yönü ne tarafa olabilir diye. Mum formasyonuna bakıyorum arkadaşlar. Mum formasyonu swipe'deki gibi değil. Hacme baktığım zaman aşırı bir hacim göremiyorum. BNB alır mısın buradan dersen almam arkadaşlar. Para kazanmak için alıyorsam, yani trade amaçlı alıyorsam almam. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü hani o anlamda güzel bir görüntüsü yok gibi gözüküyor. Şuradan da güzel bir direnç yiyor gibi. Aynen oradan da güzel bir direnç yiyor. Buranın üzerine çıksa hedefi burası olacak da yeterli hacmi yok. Ya çok beğenemedim o yüzden. Bunu da böyle söyleyebilirim. Linke bakıyoruz arkadaşlar. Linkte çanak kulp yapısı var diyebiliriz. Ve fiyatın şu bölgenin üzerindeki kırılımıyla da birlikte Linkte hem RSI'da trend kırılımı olmuş olacak hem de link burayı kırmış olacak. Buradaki sağlıklı hacimli kırılımlarla düşünülebilir link. Kötü bir görünümü yok. Şu seviyeyi direnç olarak algılayabiliriz arkadaşlar. Kaç burası? 35 dolar bir direnç olarak algılanabilir. Öncelikle buranın sağlam bir şekilde kırıldığını görmemiz gerekiyor. Burası kırıldığı dünyada şöyle bir git gel yapıp da kırarsa daha güzel bir görünüm oluşturur. Veya buradan kırıp biraz daha yatay gidip uzaya da vursa güzel olur yani. Genel görünümü ama link fena durmuyor. Buradaki hacim girmesiyle alakalı. Link bir Oracle projesi arkadaşlar. Oracle'lar şu an hiç revaçta değil. O yüzden paranın aktığı yöne gitmeniz gerekiyor. Çok bir para akacağını zannetmiyorum. Yani 35 doları hedefleyebiliriz. Ancak çok bir para akacağını zannetmiyorum. Bir önceki videomuzda bahsetmiştim arz talep ilişkisinden. Talep dediğimiz şey paradır arkadaşlar. Para yoksa ekmek yok. Ne kadar ekmek o kadar köfte diyebiliriz. Oxy'yi sormuşlar. Oxy'ye bakıyorum. Oxy'de arkadaşlar şurada güzel bir kırılım gelmiş. Ve üzerinde de tutunmuş. Ve şu şekilde bir destek hattı oluşmuş durumda arkadaşlar. Şunu da yeşil yapayım biraz. Üzerinde tutulmuş arkadaşlar. Olumlu şekilde gözüküyor fiyat şu an için. Ve Oxy'de bir patlama göreceksek eğer buralara kadar 2,5 dolara kadar rahat bir şekilde gelebileceğini düşünüyorum. Ancak momentum uyumsuzluğunu da gözden kaçırmamak gerek.
Yine dikkatli olunması gerek. Solana ekosistemi uçuşa geçiyor. Ancak dikkatli olunması taraftarıyım. Daha çok bunda low time frame'de, yani düşük zaman diliminde bu tarz hareketleri görerek retestlerle dahil olmak daha mantıklı gözüküyor. Ve baktığınız zaman zaten uyumsuz bir şekilde ilerliyor. İlerleyen günlerde nasıl bir hareket yapacak çok bilemem ancak bu desteği kaybetmemesi gerekiyor arkadaşlar. Destek geniş bir şekilde çizdim çünkü günlük grafik üzerindeydi. Bunu şu şekilde daraltabiliriz. Buradaki yutan mumu destek olarak alırsak en fazla bu şekilde daralıyor gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Kırılımı gerçekleştirmiş ve yukarı yönlü hareket için bekliyor gibi gözüküyor. Ancak momentum uyumsuzluğu da devrede. Yani bir arkasından kovalamaya gerek yok, bir retest yapacaktır diye düşünüyorum. Veya cidden büyük bir patlama yapabilir. Ancak öyle bir uyumsuzluktan kurtarabilir diye düşünüyorum. F'yi soran arkadaşlarımız olmuş ancak F hakkında konuşabileceğim çok bir şey yok arkadaşlar. Çünkü adam akıllı bir grafiği yok. Şu an şunu söyleyebilirim. Burada bir yutan boğa oluşmuş. Bu bölge içerisinde destek buluyor. Zaten 1.13 buranın alt seviyesi gibi konuşabiliriz. Ve şu anda bu bölgenin içerisinde, yeşil içerisinde alınır, altına stop atılır gibi düşünebiliriz. Düşük zaman dilimlerinde nasıl bir görünümü var ona bakmak istiyorum. Burada yutan bir boğa geliyor arkadaşlar. 10 dakika sonra bir kapanış olacak. Bu kapanışla birlikte yukarı yönlü hareketin gelebilme ihtimali söz konusu. Ancak çok bir hacim yok. Hacimin olmadığı yerde de yükseliş olmaz arkadaşlar. RSI üzerine baktığımızda çok doğru bir veri vermeyebilir bu bize. Ancak bir uyumsuzluk da söz konusu arkadaşlar. Yukarı yönlü F'yi düşünebiliriz gibi geliyor bana. DOT'u birçok arkadaşımız sormuş. DOT da ekosistemi olup da uçmayan nadir projelerden de. O da yavaş yavaş uçuşa geçti. O yüzden çok bir direnç veresim yok aslında arkadaşlar bunda. Çünkü sizi kardan etmek istemiyorum. Eğer bu da Solana gibi diğerleri gibi uçuşa geçerse güzel bir uçuş hareketi bizi bekliyor olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden bunda şu şekilde konuşacağım. Şunu şöyle biraz daha uzatalım. Şöyle geri kısaltalım. Şimdi önümüzdeki bölge burası arkadaşlar. 40 dolarlar güzel bir direnç. Bu 40 dolara kadar gidecek yüksek ihtimalle. 40 doların üzerinde FOMO başlatırsa, diğer projelerde olduğu gibi para basılırsa ki burada da bir para basımı söz konusu. Dün %20'lik bir yükseliş yaptı bildiğiniz üzere DOT. Devamı gelebilir diye düşünüyorum. Üst seviyeler için nereler bakılabilir diye soracak olursanız, yani bir ATH aşma durumu olduktan sonra nasıl bir durum bizi bekliyor derseniz arkadaşlar, burada Bitcoin grafiği üzerinde bakmamız gerekiyor. Bitcoin grafiği üzerinde de şu bölge güzel bir direnç bizim karşımıza çıkıyor. Eğer ki bir uçuş senaryosu görecek olursak DOT'ta %36 yapıyor arkadaşlar. Ve şöyle bakarsak %80, %90, yani şuralarda 10.611 Satoshi civarı güzel bir direnç olarak karşılaşabiliriz biz bunda. DOT'u genel olarak olumlu görüyorum da hani psikoloji açısından arkadan kovalamak çok mantıklı gelmiyor arkadaşlar bana. Ve baktığımız zaman momentumda da uyumsuzluğu görebiliyoruz. Ancak para uyumsuzluk falan dinlemez arkadaşlar. Parayı basarsa uçarlar. Hacimsiz şeylerde momentuma, indikatörlere bakmak daha doğru. Çünkü hacimli bir durum olduğunda indikatör seni yanıltabilir. Sat verdiği yerde parayı basarlar. Fiyat uçar yani. Bu işte dikkat etmeniz gereken şey şu. Talep bölgeleri. Yani bir kripto paraya nereden almak isteyen alıcı çokluğu vardır, nereden satmak isteyen adam vardır diye bakacaksınız. Bir de o bölgedeki volüm artışına bakacaksınız. Mesela fiyat burada kırmızı yakıyor. Ancak burada şunu söyleyebilirim. Burada evet yüklü bir mal boşaltma durumu gerçekleşmiş. Ancak alıcılar da devam etmiş. Yani biri boşaltmış, biri almış. Yani burada çok büyük bir para takası gerçekleşmiş ve kırmızı şekilde kapatmış. Ardından baktığımızda fiyat yatay gidiyor ve tekrardan yukarı yönlü gidiyor. Demek ki alıcıların baskısı yoğun olarak hissediliyor şu an burada. Ancak ne kadar daha devam edebilir tartışılır. Şu bölgeye de direnç diyebiliriz arkadaşlar. DOT'un bu seviyelerde de çok takıldığını düşünebiliriz. Yani DOT'u arkadan kovalamak çok mantıklı gelmiyor arkadaşlar bana. İlla alım fırsatı verecek zaten. Hani çok çok şey yaparsınız bunda. Saatlik grafiğe gelirsiniz. Şu şekilde bir trend çizersiniz. Yani bunu şuradan şöyle alsak. Mesela buranın kırılımı retesti geldi, gir. İşte buraya girmiş olsaydın işte %8 civarı bir şey almış olacaktın yani. Yani bu şekilde kırılımlarla da gidebilirsiniz. İşte ilk hedefi şu trendin başladığı yer olarak alırsınız. Böyle de işlemler yapılabiliyor. Stop olarak da zaten çok yakın stop. Yani şurada işleme girecek olsanız şurası %1'lik bir stop. Vadeli işlemlerde long bile açılabilir yani. Ve son olarak Cake arkadaşlar. Cake'i de birçok arkadaşımız sormuş. Cake'de ilk gözüme çarpan şey bir tobo olabileceği gibi geldi bana. Ve RSI'nin da kustuğunu düşünüyorum. Cake fena gözükmüyor saatlik grafik üzerinde. Biraz da günlüğe bakalım. Yüklü bir mal boşaltımı olmamış aslında. Tahta üzerinden mallar boşaltılmış. Ve yutan boğamız burada da çalışmış arkadaşlar. Direnç bölgesi olarak üzerine kırılım gelmemiş. Hani şu an bunu buradan alınmaz. Onu söyleyebilirim. Yani buradan almanın çok bir mantığı yok. Çünkü ara bölgede yani buraya direnç gelse, hani kaçırsam buraya geldiği anı tekrardan düşüş yapsa, yani şöyle bir M yaptı diyelim bu.
Aşağılara gitse, 17 dolara falan düşse boşu boşuna zarar edeceksin yani. Bunu buradan alıp az bir şey altına stop atmak daha mantıklı. O yüzden sabırlıların para kazandığı, sabırsızların para kaybettiği yerdir demişler arkadaşlar borsada. O yüzden hani çok işlem açmaya çalışmayın. Sürekli para kazanmaya çalışmak size para kaybettiren en büyük şeydir yani. O yüzden hani çok sallamayın buraya. Dışarıda da hayat var. Hani biz çok uğraşıyoruz da biz sizler için uğraşıyoruz arkadaşlar yani. Yoksa ben oturup grafik bakmıyorum her gün. Hani bazı şeyler var, onları kullanıyorum. Oradan işte birileri soruyor, siz soruyorsunuz. O şekilde projeye giriyorum. Mesela QI'yi dün bir tane takipçimiz sordu. Hocam QI'nin durumu nedir diye. Ben de açtım baktım. Sakın satma bunu dedim. Bu yürüyecek dedim. Hatta ben de alıyorum şimdi dedim. Aldım, sizle de paylaştım. Ve para kazandık. Yani böyle grafikmiş, oymuş, buymuş çok şey yapmayın. Hani alım bölgesi belirleyin. İşte şey diyeyim mesela K2 ben mesela buradan alacağım deyin. Bir tane alarm koyun abi. Bakmayın ondan sonra ne gerek var. Hani K yürümüş mü etmiş mi? Mesela şuranın kırılımıyla da alım gireceğim diyorsun. Geldin buraya alarmını koydun. Burası kırıldı, alım girdin, para kazandın. Aşağıya geldi, aldım, para kazandın. Hani basit mantık yani, çok kasmaya yormaya gerek yok arkadaşlar. Borsalarda para kazanmak cidden çok basit. Sadece robot gibi olmanız gerekiyor. Talep bölgelerinden vesaire korkmamanız gerekiyor. Alım işlemini gerçekleştirmeniz gerekiyor orada. Bunu şu örnekle vereceğim arkadaşlar. Mesela Bitcoin'de dün 46.500'e düştüğünde, yani şurada ben ekran başındaydım ve alım yaptım mesela. Şimdi bu burada düşerken, şimdi bu böyle gözüküyor ya. Bu böyle değildi işte. Bunun düşüş şekli böyleydi. Patır kütür gidiyordu. Alsam mı almasam mı? Alsam mı almasam mı? Bunu düşünmeye gerek yok arkadaşlar. Burada bekledim. 46.500 alım yaptım ama alımın başında bekledim. 46.500 hacimle kırılmadı abi. Tamamdır. Rahat. Daha sonra fiyat buraya geldi. Zaten karlı bir şekilde çıkışımı da yaptım projelerden. Yani öyle çok kasmalık bir durum yok arkadaşlar. Yani videoları olabildiğince öğretici çekmeye çalışıyorum. Hani sizlere de bir faydam olsun adına. Yani burada birilerinin peşinden koşup işte video çeksin diye beklemek falan filan gerek yok. Yani bakın bir tık, iki tık. Ne yapıyorlar? Birinci tık geldi, ikinci tık geldi. Arkadaşlar trende geldi, düşüyoruz. Arkadaşlar trend kırıldı, uçuyoruz. Hani bunu siz de yapabilirsiniz bence. Veya hani bu saatlikte söylediğim şey mesela Bitcoin üzerinde bakalım arkadaşlar. Bakın düşen bir trend çizmişim. Çok basit. Düşen trend geldi, kırıldı. Kırıldı abi, long'unu aç, stopunu buraya koy.
Hani bunu bence hepiniz yapabilirsiniz. Çok zor bir şey değil. Hani kırılımla işleme giren birçok insan var. Doğru bir işlem tarzı değil bana göre. Trend kırılımları vesaire. Ben daha çok şeye bakıyorum. Talep bölgelerine ve oluşan bir formasyon var mı? Yani bu formasyonu zaten market maker'lar oluşturuyor arkadaşlar, içeriye adam alabilmek için. Link'te mesela öyle. Link'in maker'ı linki uçurmak istiyor ancak Oracle'lar çok şey değil. O yüzden formasyonla deniyorlar. Göreceğiz neler olacak. Yani kırılımla alabilirsiniz abi. Şuraya stop atabilirsiniz. Bu fiyat buraya tekrar geldiğinde tekrar buradan alıp yine buraya stop atabilirsiniz. Bunlar basit şeyler. Hani üzerine çok düşüneceğiniz şeyler değil. Çok aman tanrım işte atomu parçalamam lazım tarzında bir şey değil arkadaşlar. Hani zor gösterilen şeylere bakmayın. Genel olarak mesela sizlerle birlikte şurada video analiz kısmında baktığımız şeyler var. Mesela bakıp yorumlarken nelere göre baktığımı, ne anlatmaya çalıştığını, ne olduğunu sizlere söylemeye çalışıyorum. Hani videoları izleyerek bile aslında teknik analiz öğrenebilirsiniz. Yani aynı zamanda Coin Mühendisliğinde mesela eğitimlerim var. Orada da izleyenler çokça öğrenmiş, kendi çizimlerini atıyorlar vesaire. Bunları görmek hoş oluyor. İnsanlara dokunabilmek hoş bir şey. Ben niye böyle konuşuyorum bilmiyorum. Gaza geldim. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoları izlemeye devam. Like'ları atın ki bende de video çekme isteği olsun arkadaşlar. Like'lar ücretsiz. Biz ise emek veriyoruz. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.